Daha ilk giriş falsoya.
Niye?
Evinde gibi giriyorsun içeri yani, bir heyecan yok mu bir hemen gelip.
Evimdeyim.
Ama olsun, sen daha tempolu teatral gir. Burada evet.
Tempolu.
Bu bir sahne gösteri.
Tamam.
Sonra da burada ne yapıyorsan yap. O şekilde bizi...
Tamam.
Evet.
Evde tempo.
<laughs>
Şemsi Paşa Paşası'nda şaşı püşü şaşıcılar. Şemsi Paşa Paşa. Şaşı püşü şaşıcılar. Burcu!
Dur, Burcu uyumaya devam et. Senin sesin <laughs> dışarıda tam duyulmadı. Şu kapının arkasından çıkıyor gibi o ne
Hocam duyulmasa daha mı iyi acaba?
<laughs> Yok yok, onu sonra irdeleyeceğiz. Yani girdikten sonra başla Şemsi Bey'e, tamam.
Şemsi Paşa Paşası'nda şaşı püşü şaşıcılar. Şemsi Paşa. Burcu! Bak piyanonun üstünde bir parmak toz var. Hemen temizle bunları. Yoksa küçük bir çok kızar.
Eyvah! Ay bay be! Hemen başımın üstüne efendim ya.
Aysel bu bu nasıl bir <laughs> bu da bana soracak.
Hocam çok zor ya. Bu ne be?
Bu nasıl bir karakter?
Arap bacı.
Arap bacı, bu nasıl çalıştın ki bu Arap bacı böyle oldu?
Arap bulamadım, bacılarla çalıştım.
<laughs>
Keşke çalışmasaydı ya.
Sen olsan nasıl yapardın? <laughs> Peki bakınca Aysel'e ne çağrıştırıyor sana o şivesiyle?
Bir karanlık.
<laughs> Peki o Peki bu ikili sahneyi nasıl yürüteceksiniz?
Dipsiz bir kuyu gibi. Bakacağız.
<laughs>
Ekmek parası.
Peki seni dikkatle takip ediyoruz. Buyurun. Şeyden alalım mı, panikten Burcu diye, evet. Gelmiş oraya.
Şaşı büzü şaşıcılar. Burcu! Bak piyanonun üstünde bir parmak toz var.
Aa.
Hemen temizle bunları. Yoksa küçük bey çok kızar.
Eyvah be. Ay ya. Hemen temizliyorum bacı.
Hemen.
Yıldım ya. Vallahi yıldım, billahi yıldım ya. Vallahi yıldım ya. Bahadır oraya git, Bahadır bunu getir, Bahadır bunu götür. Uşağı mı var lan senin bu evde?
Bahadır sen bu evin uşağısın.
Evet doğru, uşağım. Ama altı aydır maaşını alamamış bir uşağım. Sürekli gözüm dolarda, yükseldi mi alçaldı mı her dakika kuru kovalıyorum. Dolar, dolar, dolar. Ben resmen Amerikan uşağı olmuşum ya. Benim boğazımdan altı aydır et geçmedi, et.
Yuh ya. Evet, Bahadır Uşak haklı. İsmail Bey sürekli diyor ki ben şu besteyi yapayım ondan sonra size maaşları vereyim diyor. Ama sürekli de hasta ayağına yatıyor. Victor Fico bizim bu halimizi görse sebiller yerine bize der ki Allah'ım çok şükür olsaydı keşke şu yazdığım kitabın adı der. Anladınız mı?
Vallahi çok doğru söyledin. Ben zaten bunun menajeri Mesut mudur nedir onu çağırdım. Gelsin o ilgilensin ya. Gelsin o baksın bu işe. Vallahi etsizlikten, proteinsizlikten kafayı yiyeceğim ya. Heh geldi. Uşak olarak kapıyı ben açacağım tabii ki.
Bahadır çok da gitmeyin küçük beyin üstüne. Sonuçta sanatçı ruhlu. Beste yapmak kolay değil.
Zaten beste de yapamıyor. Yapamayınca da çok sinirleniyor. Etrafı dağıtıyor. Vallahi takatim kalmadı ya. Yetti be.
Ah, tamam, tamam, tamam. Tamam, panik yok. Panik yok, tamam. Panik yok. Halledeceğiz bu işi. Nakaratı yaptın mı nakarat?
Mesut hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bu panikle gelmiş değil mi?
Hı hı.
Ama tam bir çıkmadı bunun paniği yani panik ol.
Efendim?
Panik diyorum tam, tam çıkmadı. Bunun paniğini biraz daha çıkartsak. Adamın paniğini.
Daha panik mi olmalı?
İsmail'i bir arasın, hiçbir yerde bulamasın.
Hmm.
Panikten ne yapacağını şaşırsın. Yani paniklemeyin derken aslında o çok panikli olsun.
Ha tamam.
E o, tam o sırada da Burcu'nun e, isyanından alacağız. Burcu da isyanını arttıracak.
Tamam. Beste! Beste yapı, yapamıyor. Yapamıyor. Yapamıyor diyor. Ondan sonra gelip ortalığı dağıtıyor. Yetti mi?
Aa, ah, panik, panik, panik. Oo, panik, panik. Nerede İsmail, yok mu? Yok değil mi? Aa, paniğe gerek yok. Tamam, tamam. Halledeceğiz, halledeceğiz. Nakaratı yaptı mı nakaratı?
Yahu Mesut, Mesut Bey ne nakaratı Allah aşkına, ne nakaratı ya? Adam komple kafasındaki bütün müzik bilgisini unuttu. Blok flütle süper babayı çalamıyor adam.
Ah, bittik biz. Yemin ediyorum bittik biz. Ya Gazinacılar Kralı Faruk'tan ben. Faruk değil Fikri'den. Ya üç gün müddet istedim. Ee,
Benim de kafamı karıştırdın.
Ne oldu? Ne oldu?
Biz bittikten daha da panik olarak biz bittik bizden.
Ah, bittik biz. Yemin ediyorum bittik. Ah! Ya gazinocular kralı Fikri'den üç gün müddet istedim. Bugün otuz ikinci gün. Biliyor musunuz? Eğer bu akşam besteyi teslim etmezsek vallahi yeni dönmüş zürafa kıvamına gelene kadar döver bizi.
Biz mi? Biz mi?
Ne?
Bizle ne alakası var? Sen yedirdin, içirttin, şımarttın adamı. Hepsi senin yüzünden. Döveceklerse senle İsmail'i dövsünler. Bize ne? Biz mi yaptık? Biz!
Ya demin öyle demiyordun ama usta bacı. Ya demin diyordun ki çok sanatçı kişilik bir adam diyordun. Küçük beyi küçük beyi kızdırmayalım diyordun.
Küçük beye!
Oha!
Ben ekmeğimin peşindeyim. Emekliliğimi alıp memlekete, Demokratik Kongo'ya gitsem.
Selamun aleyküm. Kapı kapalıydı. Mustafa'nın omzuyla açtık. Pardon Mustafa.
Hadi buyurun. Tehdit unsurları da geldi, buyur.
Evet, bazı duyumlar aldık. Dediler ki Esmail artık beste yapamıyormuş. Esmail bizim istediğimiz parçayı veremeyecekmiş. Değil mi?
Evet, aynen öyle dediler. Abi yapma ne olur.
Pardon. Biz de bugün bu parçayı alamazsak ne yapacağımızı göstermeye geldik. Mustafa, Zopa.
Ay zopa dedi.
Eyvah. Bu.
Ya.
Ay.
Ah! Ah! Abi ne yapıyorsun ya?
Ne olacağını gördünüz.
Evet.
Beste hazır olmazsa sonumuz da böyle olacak. Yürü Mustafa.
He, ben sizi geçireyim. Zaten benim işim ne ki? Uşak değil mi böyle? Getir götür. Hiç et yiyor musun diye soran da yok ha.
Allah'ım bu adamların şakası yok. Bunlar bizim kabahatimizden kan alır yemin ediyorum ya. Nerede bu İsmail'e? Bu İsmail'e hemen beste yaptırmamız lazım bizim.
Ne olmuyor? Hayır, ne olmuyor?
Ah! İsmail aşk hitom benim. Bebeğim, sarım, ışığım benim. Ne oluyor İsmail he? Sakın beste yapamıyorum deme. Zira hemen beste yapman lazım.
Ne işiniz var sizin burada? Rahat bırakın beni. Gidin buradan! Gidin!
Bu evde çalışıyoruz. Nereye gidelim?
Huyuna gidin, huyuna gidin ne olur. İsmail'cim sen besteni hazır ettin mi?
Bana beste demeyin! Demeyin!
E tamam, şarkı diyelim, şarkını hazır et.
Bana şarkı da demeyin! Demeyin!
Çok korkuyorum.
Yahu ne diyelim? Mahmut mu diyelim? Küçük Bey, param yok. Bayramda memlekete gitsem, Kongo'da adam timsah kesecek. Maaşlarımızı ver.
Beste yapamıyorum ki dadı. Maalesef Nilham gelmiyor. O senin güzel yüzün için bir kere daha deneyeyim. Sevemedim. Kara gö, kara gö, kara gö, gö. Ne olmuyor, ne olmuyor, ne olmuyor, ne olmuyor?
Hay Allah'ım ya. Ha, doktor geldi. İsmail, sen hiç canını sıkma tamam mı? Bak şimdi doktoru iyileştirecek sen. Hadi bakalım hadi. Ha, ha. Ya, ha gel.
Buyurun doktor bey, buyurun.
Merhabalar. Bendeniz Doktor Hamza. Hastamız nerede?
Ha, burada doktor bey. Nesi var acaba?
Aha.
Hemen beste yapması lazım. Nesi var?
Ne olmuş?
Hadi buyur.
Ama Allah'tan ümit kesilmez.
Oh.
Hayır, ne ölmesi, yaşıyor be.
Sizi gidi küçük kadın. Buna yaşamak denirse hastanın adı neydi?
İsmail.
İsmail Bey. İsmail Bey. Bana bir la verin.
La, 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 la.
La alın. La verin. Mi alın. Naha. Tam tahmin ettiğim gibi. Sevdiğini unutamazsa asla beste yapamaz hastalığına tutulmuş kendisi. Altı milyarda bir görülür.
O nasıl bir teşhis ya? Senin uzmanlığın ne?
Ben nöroloğum. Üretim sancısına bakıyorum. Şimdiden geçmiş olsun.
Ürolog mu?
Evet.
Çık lan dışarı.
Ne demek çık?
Çık. Çık git.
Başka bir şey olsaydı?
Bizim derdimiz de senin bölümle. Çık Allah aşkına çık.
Yaptığınız şey çok yanlış.
Allah aşkına çık.
Yalnız ben doktorum.
Çık. Ne olursun çık.
Git, çık.
Git ya.
Doktor haklı. Beni bir paçavra gibi bir kenara atan, eşofmanının dizi yırtıldığı için yama gibi yapıştıran Nehtap'ı unutamıyorum. Nehtap!
İsmail ayılıp ayılıp bayılıyorum bak, ellerim ayağım titriyor. Ne olur bize yardımcı ol. Sana ne ilham verir, o kızı ne unutturur?
Yapamazsınız ki.
İsmail Bey söyleyin yaparız. Yeter ki et yiyelim ne olur.
Belki şu an İstanbul'da olsam, bir Nada vapurunda gidiyor olsam, bir ilham gelir, Nehtap'ı unutabilirdim belki.
Vapur mu? Böyle bir şey mümkün değil. Nasıl olur vapur ya?
Ya Mesut Bey ne yapıyorsunuz? Dadı bu, bu mu ya? Böyle bir şey var mı?
Bu
Marty.
daha çok karga gibi.
Marty.
Nilham geliyor gibi. Nilham geliyor. Keşke şu bir çare, bir çare kargaya, martıya biraz simit verebilseydim. Etrafta bir simitçi yok mu?
Simit, simitlerim var. Taze gevrek, taze simit. Simit, simit, simit.
Nilham geliyor, Nilham geliyor. Ama ama bu simitçi değil. Harçlığını çıkaran minik bir yavrucak olsun bu.
Amca simit. Amca.
Daha küçük, daha küçük.
Amca simit.
Daha küçük.
Amca simit.
Daha küçük.
Ya daha da küçülürse babasının portakalındaki vitamin olacak adam ya.
Kafasına vuralım.
Nilham geliyor.
Ah, geliyor, geliyor.
Geliyor, geliyor.
Sevemedim. Kara gö gö gö. Ne olmuyor? Ne olmuyor?
Lan ne olmuyor ne? otuz beş yaşında adamın vapur oldum ben ya. Allah Allah, nesi olmuyor?
Mehtab'ı unutamıyorum. Bir keresinde simidin susamı dişinin arasında kalmıştı. Arif susam dinlemeye gitmiştik. Gidin buradan, yalnız bırakın beni.
Kafasına vuralım.
Ya bir dur kadın, bir dur ya. Allah Allah. İsmail'cim ne olur artık üzülme. Tamam mı? Ama bu besteyi yapman lazım. Hadi söyle bize. Ne istersen oluruz. Ne istersen yaparız.
Ne istesem mi?
He.
Aşkı, sevgiyi, şefkati özledim Mesut. Keşke Mehtap burada olsa da benimle cilveleşse.
Yok artık. O niyet bozuk. Çüş ya, bırak, hayatta olmaz.
Ya Mesut Beyciğim siz de iki cilveleşin canım, bunu ne Allah aşkına ya.
Kongo'daki garip adam için ne olur.
Ya saçmalamayın ya. Benden mehtap mı olur? Ben erkek adamım ya. Hayatta yapmam böyle bir şey ya.
Hadi Mesut.
Bu iyiymiş Mustafa.
İsmail.
Aşkım. Aa bak. Seni gibi hınzır seni. Aa, hadi öp beni sev beni, öp beni sev beni. Fuşu fuşu oh yeah.
Bunun içinde varmış.
Bir şey söyleyeceğim sana. Sen bana eskisi gibi davranmıyorsun biliyor musun? Tuhaf hareketlerim var. Hiç eskisi gibi değilsin. Ben sana fuşu fuşu baby diyorum. Sen hiçbir şey yapmıyorsun bana.
Ya bütün ilhamım içime kaçtı. Bırakın beni, gidin buradan.
Ya Mesut Beyciğim siz de ama yani böyle olur mu? <laughs> İsmail Beyciğim siz de biraz efendim düşünün, hislenin. Bakın vaktimiz çok az. Çok az zamanımız kaldı. Daha iki lokma et yiyemedim ha.
Ama Nilham gelmiyor. Burası çok dar. Üzerime üzerime geliyor. Baksanıza çok basık. Özellikle şu duvar. Şu duvar beni çok boğuyor. Keşke olmasa.
Ne yapalım canım, duvarı mı kıracağız?
Demokratik Kongo Cumhuriyeti! Ya!
Nilham geliyor.
Bakın size beste yaptım. Çok güzel oldu. Sıcak sıcak yiyin.
Ay kafayı vurun vurun.
Kuku.
Bahadır, bacıyı götür pansuman yaptır.
Buyurun. Tabii yine bir getir götür işi, yine Bahadır. Mafya geldi kapıyı aç Bahadır. Bacı kafayı yardı Bahadır, bacıyı al götür Bahadır. Hiç soran yok ki bu adam azıcık et yiyor mu? Bu adamın içine protein giriyor mu? Bir soran yok.
Nilham geliyor.
Bacı et mi bu? Gel.
Hadi hadi.
Gel. Oradan değil, kapıdan bu seferi gel.
İsmail sen bozma. Hadi devam et. Ne diyordun? La diyordun değil mi? Hadi.
La sevemedim kara gö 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 gö
Ya gözümüzden sevecekler İsmail, anlamıyor musun?
gö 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 e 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 Ne olmuyor? Ne olmuyor?
İstifa ediyor.
İsmail. Duydum ki yokluğumda ince hastalığa yakalanmışsın kuzum.
Mehtap. <laughs> Demek sendin ha?
<laughs> Yalan dolan. Duydukların hep safsata. Bak çok da mutluyum.
Ya yalan konuşuyor yalan. İnce hastalığa yakalandı. Biz de kalın bir mafyaya yakalandık. Yenge, Allah aşkına şu işi çöz. Affet şu İsmail'i.
Ah kuzum, ben onu hiç terk etmedim. O, o beni terk etti. Bizden olmaz dedi. Git dedi. Tükaka dedi.
Ulan hani kız terk ettiydi seni?
Ben terk edilmem, istifa ederim. Ayrıca biz ayrı dünyaların insanıyız. O zengin bir fabrikatörün kızı, bense biçare, beş parasız, fakir bir bestekar parçasıyım.
Lan hangi fakirin evinde piyano var, uşak var?
Efendim buyurun.
Evet.
Buyurun.
Selam. Yine biz geldik.
Aman sakın besteyi yaptık falan demeyin. Ben bu dayağa fena halde alıştım. Dayak arsızı oldum ya.
Evet. Menajer.
Evet menajer bu. Buyurun.
Yüz kişiyi dövdük.
Hı?
En popüler beş dayağı arıyoruz. Soru çok basit. Beste hazır mı?
Altına su çektiydim ben bestenin de. Şimdi hazır olur. Gel lan. Çabuk barışın lan. Çabuk kavuşun hadi. Hadi çabuk çabuk.
Tekrar benim ol desem koşar gelir miydi ki? Benim olur muydu yeniden?
Seviyorum seni aptal. Gel desene hadi.
Lan romantizminize barışın artık. Lan Azrail gözümüzün içine bakıyor. Siz hala liseli aşklar gibi cilveleşiyorsunuz. Dört bin kişi aşkınıza şahit oldu. Hadi kavuşun.
Mehtap.
İsmail!
Ah şükürler olsun.
Bravo.
Oh.
Lanet olsun.
Kutlu olsun be.
Bir buçuk tereyağlı İskender olsun.
Beste hazır. Şu anda yaptım. İsterseniz sevdiceğimle düet yapayım.
Demokratik Kongo! Martıya binip sana geliyorum. Kırım! Kırım! Martı yaptım. Kırım! Kırım!
Dur gitme gitme Aysel. Ya çok güzel, şahane de. Sanki böyle bir farklılık istiyor mu ya? Böyle bir hani bir değişik yorumlasa. Ee,
Tabii genç enerjisi istiyor sanki.
değil mi? Böyle bir başka birilerinin de yorumunu görsek bunda. Müsaade ederseniz bizim bir arkadaşlar var. Onlar da e, aynı sahneyi bir canlandırabilirler mi acaba? Gel, biz buradan beraber seyredelim. Bakalım gelsin arkadaşlar. Efendim Güldür Güldür Show çocuk ekibi geliyor.
Olmuyor, olmuyor. Yapamıyorum.
İstifa ediyorum.
İsmail, duydum ki benim yokluğumda ince hastalığa yakalanmışsın kuzum.
Mehtap, Sena, duydukların tamamıyla yalan dolan. Git, yalnız bırak beni.
Ya yalan konuşuyor, yalan. İnce hastalığa tutuldu. Biz de kalın bir mafya tutulduk. Yenge ne olur bir el et de barışın be. Affet İsmail'i.
Ben hiçbir zaman İsmail'i terk etmedim kuzum. O beni terk etti. Bu ilişki yürümez dedi. Git dedi. Tükaka dedi.
İsmail. Hani seni terk ettiydi hatun?
Ben terk edilmem, istifa ederim. Olmazdı bizden. Biz farklı dünyaların insanlarıyız. O fabrikatör zengin kızı, ben ise garip bir çare müzisyen parçası.
Ya hangi insanın evinde? Piyanosu var, uşağı var, terbiyesiz.
Esat, sen Mesut abinin rolünü mü oynuyorsun?
Evet.
Ee, burada da kızıyor değil mi? Hangi e, fakirin evinde uşak var, piyano var diyor. Orada bir sinirlenme lazım. Ee, Mesut mümkünse gösterebilir misin Esat'ın yanına gitse?
Benden iyi oynuyor.
Yanına gidip o tam bir sinirlenme olmadı. Yanında duralım.
Benim alanıma girme.
İyi, iyi olmuş değil mi? Bak tam boyu boyuna <laughs> olmuş.
Benziyoruz. Benim burnum biraz büyük.
<laughs> Sen o kadar diyorsun. Evet, o terbiyesizli versiyonunu gösterelim Esat'a.
İsmail hangi fakirin evinde piyano var, uşak var?
Terbiyesiz.
Terbiyesiz. Ben öbürünü ezberlemişim ya. Şu. Şöyle yapınca geliyor.
Yani hesap sorar gibi. Gö- gördü mü, tamam mı metot?
Evet. Tamam mı?
Tamamsa tamam. Alalım Mesut Bey'i buraya. Buyurun. Şimdi Esat gördüğünü uygula. Buyurun. Başla.
Yahu hangi uşağın evinde? Piyanosu var, uşağı var, terbiyesiz.
Buyurun, buyurun. Buyurun efendim.
Selam, yine biz.
Ne olur besteyi yapmadık deyin. Dayak yemek istiyorum. Çok pis dayak arsısı oldum. Hoşuma gidiyor. Özellikle ağzıma vur abi ne olursun.
Olur Mustafa. Evet menajer.
Pardon bir dakika. Alperen sen hangi ayağınla sekiyorsun? Kırık olanla sekiyorsun. Sağlam ayağına basacaksın, öbürü şey olacak ha. <laughs> Pardon buyurun. İhsan Berk devam edin buyurun.
Olur Mustafa. Evet menajer.
Evet menajer.
Bak yüz kişiyi dövdük. İçlerinde en popüler beş dayak arıyoruz. Soru basit. Beste hazır mı?
Abi, abim, abicik. Yeni su çektim. Olmak üzere. İsmail hadi siz de barışın artık. Başlayacaksınız.
Tekrar benim ol desem koşar gelir miydi ki? Benim olur muydu yeniden?
Seviyorum seni aptal. Gel desene hadi.
Başlarım sizin romantizminize. Barışın be! İsmail, Azrail gözümüzün içine bakıyor. Hadi kavuşun artık birbirinize. Benimle birlikte dört bin kişi duydu burada aşkınızı. Hadi kavuşun ne olur.
Mehtap.
İsmail.
Mehtap!
İsmail! Allah'ım sana şükürler olsun. Kutlu olsun.
Lanet olsun.
Bir buçuk İskender bol tereyağlı olsun.
İlham geldi. Besten kafamda hazır Fikri. Sevdiğimle bana yaraş da şarkımızı söyleyelim.
Demokratik Kongo! Sana geliyorum Mart diye biri.
Efendim Güldür Güldür Show çocuk ekibine, Ezo ablalarına kocaman bir alkış rica ediyoruz. Ellerinize sağlık. Şimdi İsmail besteyi yaptığına göre artık şarkımıza da geçebiliriz. Ha İsmail ne dersin?
Buyurun efendim.
Buyurun efendim.
Sevemedim kara gözlüm seni doyunca.
Hep kıskandım seni neden yıllar boyunca.
Kuşlar gibi ikimiz bir yuva kuralım.
Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca.
Aramıza kimse
gelip girmesin.
Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca. Aramıza kimse
gelip girmesin.
Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca. Aramıza kimse
gelip girmesin.
Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca.